Günün özeti. Avrupa Birliği ile olumlu rüzgar esiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan birlik yönetimiyle video konferans aracılığıyla görüştü. kırk beş dakika süren görüşmede Türkiye-A B ilişkilerinin geliştirilmesine yönelik hususlar ele alındı. Erdoğan, somut çalışmaların önünü açacak bir netice beklediklerini söyledi. yirmi beş yirmi altı Mart'taki Avrupa Birliği zirvesi öncesi dün de Reuters haber ajansı Türkiye'ye yönelik yaptırımların askıya alındığına dair bir kulis haber yayınlamıştı. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ve Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in zirve sonrası Türkiye'yi ziyaret etmeleri gündemde. Oda T V'nin kulis haberine göre Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine değişikliğine hazırlanıyor. Pazartesi günü açıklanacak yeni kabinede Fahrettin Koca, Ziya Selçuk, Zehra Zümrüt Selçuk, Bekir Pakdemirli ve Mevlüt Çavuşoğlu gibi önemli isimler kabineden ayrılacak. Süleyman Soylu ise Cumhurbaşkanlığı yardımcılığına getirilecek.
Sayın Putin gerçekten çok çok akıllıca, çok şık bir cevap vermek suretiyle de gereğini yapmıştır.
Biden'ın Putin'e katil sözüne Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da ilk yorum geldi. Cuma namazı sonrası soruları yanıtlayan Erdoğan, bir devlet başkanına yakışmayan bir ifadedir. Putin gibi bir başkana karşı kullanılmaması gereken bir ifadedir dedi. Bana kalırsa Putin çok akıllı bir cevap vererek gerekeni yapmıştır ifadesini kullandı. H D P'nin kapatılması istemiyle açılan davada süreç başladı. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan dava için bir raportör görevlendirdi. Raportörün ilk incelemeye ilişkin raporunu en geç on beş gün içinde tamamlayarak Anayasa Mahkemesi heyetine sunması bekleniyor. Bunun ardından heyet davaya ilişkin ilk incelemesini yapacak ve iddianamenin kabul edilip edilmediğine karar verecek. Milletvekilliği düşürülen H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun meclisteki adalet nöbetinde ikinci gün geride kaldı. Geceyi de mecliste geçiren Gergerlioğlu grup odasına yer yatağı serdi. Gergerlioğlu, Anayasa Mahkemesi'nden karar gelene kadar eylemini sürdüreceğini söylüyor. Ekrem İmamoğlu Pervin Buldan'ı aradı. H D P'den yapılan açıklamada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun H D P eş genel başkanı Pervin Buldan'ı aradığı, görüşmede H D P'ye kapatma davasıyla Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesinin de ele alındığı belirtildi. İmamoğlu görüşmede demokrasinin mihenk taşlarını birlikte örmeye devam edeceklerini ifade etti. Avrupa Konseyi'nden Türkiye'ye uyarı geldi. Alman Die Welt gazetesine konuşan Genel Sekreter Buriç, siyasi partiler AİHM koruması altında. Mahkeme bir partinin feshedilmesini ya da yasaklanmasını olağanüstü şartlar altında en son çıkış yolu olarak aşırı bir tedbir olarak görüyor dedi.
Günlük vaka sayısının otuz beş binlerde olduğu Fransa bir kez daha kapanıyor. Ülkede başkent Paris dahil birçok kentte dört haftalık tam sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Kan pıhtısına ve ölümlere yol açtığı iddiaları nedeniyle AstraZeneca aşısını askıya alan pek çok ülke aşı uygulamaya tekrar başlayacaklarını duyurdu. Aşılamaya geri dönen ülkeler arasında İtalya, Fransa ve Almanya'da yer aldı. Koronavirüse karşı aşı geliştiren BioNTech'in kurucuları Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'ye tüm dünyada canlı yayınlanan bir törenle Alman Cumhurbaşkanı Steinmeier tarafından Almanya'nın en üst düzey devlet madalyası olan Yıldızlı Liyakat Nişanı verildi. Esnafa yeni yapılandırma imkanı getirildi. Duyuruyu Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan yaptı. Pekcan, Halk Bankası kaynaklarından kullandırılan kredilerde gecikme faizlerinden vazgeçilerek ana para borçlarına on sekiz ay taksitlendirme imkanı getirildiğini söyledi. Kripto para piyasası hareketli. Son dönemde büyük artış yaşayan Chiliz'in C E O'su Dreyfus, Manchester City ile anlaştıklarını duyurdu. Dreyfus, gelecek çeyrekte üç dört takımla daha anlaşmaya varılabileceğini söyledi. Twitter'da Türkiye'de temsilcilik açacak. Erişim yavaşlatma uygulamasına kısa süre kala Twitter Türkiye'nin şartlarını kabul edeceğini açıkladı. Twitter uzun süredir temsilci atama kararını hayata geçirmemiş, bu nedenle de reklam cezası almıştı. Medyascope'tan Fırat Fıstık'ın haberine göre tapuda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edilmiş olan ve mülkiyeti İ B B'de bulunan Taksim Gezi Parkı geçen hafta alınan kararla Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devredildi. Genç şarkıcı Aleyna Tilki, anneme, kendime ve kardeşime aşı yaptırmam, güvenmiyorum. İnsanları korona değil ilaçlar öldürüyor paylaşımı yapmış, bu ifadeler büyük tepki çekmişti. Bir vatandaşın şikayet etmesi üzerine de Aleyna Tilki hakkında halkı korku ve paniğe sürüklediği iddiasıyla İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Dünyaca ünlü oyuncular Angelina Jolie ve Brad Pitt arasında çocuklarının velayeti için devam eden davada yeni bir iddia ortaya atıldı. Angelina Jolie evlilikleri boyunca şiddete maruz kaldığını öne sürdü. Altı çocuğunun da tanıklık etmeye istekli olduğunu söyledi. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, gündemden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.